Arkadaşlar bugün bakın burada bir köy mandalini var. Şu anda ben köydeyim. Buradan kopardım. Yiyeceğiz bakalım. Yarın mandalina festivali var. 3 Aralık'ta. Gelin istiyorsanız. Çok güzel bir festivaldir. Karaburun Küçük Bahçe, zaten video çekmiştim, izlemediyseniz. İzlediyseniz görmüşsünüzdür. Hatta bana like atmayı unutmayın. Şu anda soydum. Çok güzel. Bir tane. Çok güzeldi. Sonra arkadaşlarımı çağıracağım ve gideceğim. Onları da tanıtacağım size YouTube kanalımda. Bir sürü video çekeceğim. Çok iyi olacak. Görüşürüz. Bay bay.